Geçim zorsa seçim şarttır. Açıkladığımız ekonomik ve sosyal veriler Türkiye'de erken seçim koşullarının oluştuğunu, olgunlaştığını ortaya koymaktadır. Türkiye için erken seçim kapıdadır. iki bin yirmi beş yılında iktidarın erken seçim kararı alacağını zannetmiyoruz. Çünkü ekonomik ve sosyal veriler çok kötü. Asgari ücret, emekli ve memur zamları çok düşük düzeyde kaldı. Ücretler enflasyona ezdirildi. Ama iki bin yirmi altı yılı Türkiye için erken seçim yılıdır. Bunu görüyoruz. İktidarın hesabı seçimi iki bin yirmi yedide yapmaktır. Ancak erken seçim kapıya dayanmıştır. Ekonominin durumu ortadadır. Enflasyon karşısında ücretler ezik kalmıştır. Asgari ücret daha bugünden cebe girmeden açlık sınırının altında kalmıştır. Tekrar söylüyorum, geçim zorsa seçim şarttır. Türkiye'de erken seçimin koşulları oluşmuş durumdadır.